Evet, Avrupa bronz. Neler diyorsunuz bakalım? Tebrik ediyorum öncelikle.
Keşke birinci olsaydık tabii ki. Ama inşallah bir sonraki Avrupa Şampiyonası'nda birincilikle döneceğimize inanıyorum gönülden ve bundan mutluluk duyuyorum.
Peki.
Çok şükür emeklerimizin karşılığını aldık. Emekleri geçen herkese teşekkür ederiz. E, kamp sürecimiz de çok güzeldi. İnşallah bir sonrakinde Türkiye'ye altınla dönmek nasip olur. Türkiye'ye bu gururu verdiğimiz için çok mutluyuz. Bir dahakine inşallah altın madalya alırız. Ee, antrenörlerimize çok teşekkür ederiz. Ee, emeklerimizin karşılığını aldık.
Evet, size gidelim.
Türkiye'yi bu şekilde temsil ettiğimiz için çok gururlu ve mutluyuz. İnşallah bir sonrakine altın olur. Ee, emeği geçen Adnan hocama, kamp hocalarıma ve bize destek çıkan ailelerimize çok teşekkür ediyoruz.
Evet, Türkiye mesaj var mı?
Ee, <laughs> İnşallah şampiyonlukla geri dönüş yapacağız.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah.
Evet, var mı mesaj? Yok mu?
Onları çok seviyoruz.
Çok seviyorsunuz.
Dua eden herkese çok teşekkür ederiz.
Peki, hadi tebrik ediyoruz çocuklar.
Çok teşekkür ederiz herkese. Çok teşekkürler.
Biz de emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Hadi görüşmek üzere. Kolay gelsin.